Herkese merhaba, ben Buse Kaya. Bugün sizinle çok önemli bir konuya daha başlayacağız. Biliyorsunuz önceki videolarımızda biz yazım kurallarını işlemiştik sizinle ve bu seriyi tamamlamıştık. Sıra geldi ÖSYM'nin çok önemsediği konulardan biri olan noktalama işaretlerine. Biliyorsunuz her sene ÖSYM hem yazım kurallarından hem de noktalama işaretlerinden birer ikişer sorular mutlaka soruyor. Ve size boşlukları veriyor ve bu boşluklara uygun noktalama işaretini koymanızı istiyor. Dolayısıyla tek bir soruda aslında birden fazla noktalama işaretini sormuş oluyor. Durum böyleyken bizim de o zaman bütün noktalama işaretlerine hakim olmamız lazım. Merak etmeyin, size hepsini bütün detaylarıyla ben zaten anlatacağım. O zaman çaylarımız hazırsa gecikmeden dersimize başlayalım. Evet, bu önemli konuya noktanın ve virgülün kullanım alanlarından başlayarak giriş yapmış olalım arkadaşlar. Noktanın birinci maddesi bazı kısaltmaların sonuna konur. Mesela mesleki kısaltmalar yapacaksak mimar, mim nokta, eczacı nokta, Japonca nokta, bakın jap nokta ya da Almanca alm nokta, İngilizce bakın ing nokta, avukat mesleklerde yine av nokta, hazırlayan, sıfat sf nokta, zarf zf bu şekilde, sayfa derken sayfanın kısaltması s, edebiyatın kısaltması ed'dir arkadaşlar. Örneğin derken bir şey hakkında örnek vereceksek yine örn nokta diyoruz. Diğer slaytımıza geçelim. Şimdi arka arkaya sıralanan sayılara mutlaka dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar her bir sayıdan sonra nokta koymayın. Bakın şu kullanım yanlıştır. Mesela 1, birinci, ikinci, üçüncü ve 5. sayfalardan sorumlusunuz derken bakın her bir sayıdan sonra nokta koymak yanlıştır. Bu durumda bizim ne yapmamız lazım? En son, bakın en son hangi sayı varsa o sayıdan sonra nokta koymamız gerekiyor. Aralara hep virgül koyun. 1, 2, 3, 4 ve 5. Artık en sonda hangi sayı varsa ondan sonra noktayı koymamız lazım. Şu aralara bu sıralanan sayıların arasına hep virgül koymanız gerekiyor. Bu çok önemli. Sorularda gelebilir. Yani nokta ile ilgili önemli maddelerden biridir arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz bir sonraki slayta. Tarihlerin yazılışında da dikkat edin. Tarihleri yazarken ayların ve günlerin bakın arasına siz bu şekilde nokta koyarsınız. 5. ayın 14'ü.
Araya nokta koyduk. Peki nokta koymak istemiyorsak başka ne koyabiliriz? Tabii ki eğik çizgi de koyabiliriz. 8. ayın 12'si, bakın şu şekilde eğik çizgi koyabiliriz. Fakat şu hataya düşmeyin. Kesinlikle tarihlerde aralara ay, gün, yıl bunların arasına kesinlikle kısa çizgi konmaz. Buna mutlaka dikkat. Ya nokta koyacağız ya da eğik çizgi koyacağız arkadaşlar. Devam edelim. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Arkadaşlar dijital saatlerinize lütfen aldanmayın. Bu telefonlarımızda da aynı şekilde bakalım nasıl yazılmış? 2 nokta şeklinde. Dijital saatlerde, telefonlarda hep 2 nokta var. Buna dikkat edelim. Bu doğru bir kullanım değil. Bizi yanıltmasın. Saat 9'u 5 geçe nokta. Bu şekilde yazılması gerekiyor. 2 nokta yanlış bir kullanım. Lütfen dikkat edelim. Devam ediyoruz. Kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonuna konur arkadaşlar. Beşir Ayvazoğlu, Kuğu'nun Son Şarkısı, bakın eserin adı. Hangi yayınlardan çıkmış? Kapı Yayınları. Nerede basılmış? İstanbul'da. Hangi yılda? 2014'te. İşte bu tip durumlarda sanatçıdan sonra virgül, eserden sonra virgül, yayının adı virgül, nerede basıldığı virgül, en sona nokta koymamız gerekiyor. Bu da önemliydi. Geçtik. Şimdi noktayı bitirdik. Bakın noktanın en önemli kullanım alanları bunlar. Bunları bilseniz yeterli. Şimdi virgüle geldik. Virgül bir kere bunun kullanım amacını anlamamız lazım. Biz virgülü bir şeyleri sıralamak istediğimizde kullanırız arkadaşlar. Bir kelimeyi sıraladığımızda, eş görevli sözcükleri sıralamak istediğimizde ya da cümleleri sıralamak istediğimizde biz her zaman virgülü kullanırız. Yani amacımız sıralama yapmaksa mutlaka virgülün kapısını çalacağız. Şimdi o zaman ilk maddeye bakalım. Eş görevli söz ve sözcük gruplarını ayırmak için konur demişiz. Hemen o zaman örneklere bakalım. Havanın güzelliği, kuşların sesi, gökyüzü bizi dinlendirdi. Şimdi burada neler sıralanmış? Havanın güzelliği, neyin güzelliği? Havanın güzelliği. Bakın bir isim tamlaması var. Kuşların sesi, virgül, gökyüzü bizi dinlendirdi. Bakın tamlamalar sıralanmış. Yani eş görevli sözcükler ve sözcük grupları. Bunları sıralamak için virgül kullanmış. Yine tabak, çatal, kaşık ve bardaklar hazırlandı. Tabak nedir? İsimdir. Çatal isimdir. Kaşık isim. Bardak isim. O zaman bunlar eş görevli sözcükler. İsimleri sıralamak için ne kullanmışız? Virgül kullanmışız. Son örneğimize bakalım. Huzurlu, sakin ve güneşli sabahları çok sever. Nasıl sabahlar? Sabah burada isimdir. Nasıl sabahlar? Huzurlu, sakin ve güneşli. Bakın bu defa sıfatları Sıralamak için virgülleri kullanmış. Bunlara lütfen dikkat edelim. O zaman eş görevli sözcükleri yine ayırmak için hangi noktalama işaretini kullanıyormuşuz? Virgülü kullanıyoruz. Bir önceki örnekte isimleri sıraladık. Alttaki son örnekte eş görevli sözcük, yani bu durumda neleri sıralamış olduk? Sıfatları sıralamış olduk. Geçtik bir sonrakine. Sıralı cümleleri ayırmak için konur demişiz. Hemen bakalım. Hava çok sıcaktı. Biz de denize girdik. Bakın bu birinci cümledir. Hava çok sıcaktı. Biz de denize girdik. İkinci cümledir. İki cümleyi birbirinden ayırmak için tabii ki virgül kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir durum olsaydı, birinci cümlenin içinde bir virgül olsaydı, hatta ikinci cümlede de olsun virgül, fark etmez. Bu defa araya hangi noktalama işaretini koyacaktık? Artık görüldüğü üzere virgül yetersiz kalıyor. İki cümlede de virgül varsa artık ortaya daha büyük bir virgül koymamız gerekir bu durumda. O zaman noktalı virgül koyarız. Onu da sonra anlatacağım. Şu an sadece bunu bilelim. Sıralı cümleleri biz virgüllerle bakın bu şekilde ayırıyoruz. Ortaya virgül koyuyoruz. Toplantıya katıldı. Hemen gündem maddelerini okudu. Bakın birinci cümle toplantıya katıldı. Ve içinde hiç virgül yok birinci cümlenin. İkinci cümleye bakıyorum. Hemen gündem maddelerini okudu. Bunun içinde de hiç virgül yok. İki ayrı cümle bunlar, sıralı cümleler. O zaman hiç düşünmeden araya ne koymamız lazım? Virgül koymamız gerekiyor. Bir sonraki maddemiz. Şimdi bu önemli, sorularda gelebilir. Arkadaşlar bizim bu cümlemizin, şunu bir cümle olarak düşünelim. Bu cümlenin öznesi nedir? Ela'dır. Ela nokta nokta diye devam ediyor cümle. Anlatıyor anlatıyor ve yükleme geliyor. Bakın özne ile yüklem birbirine çok uzak düşmüş. Yani öyle bir cümle gelir ki karşınıza, özne ile başlar, yükleme gelene kadar o kadar uzundur ki cümle. Bu tip durumlarda birbirinden uzak düşen özne ile yüklemi daha iyi anlaşılır kılmak için özneden sonra mutlaka bir virgül konur. Bu madde önemlidir. Birbirine uzak düşen özne ile yüklemi daha anlaşılır hale getirmek için, özellikle öznenin ne olduğunu daha iyi belirtebilmek için, özne unutulmasın diye, şöyle cümleyi okurken kaybolmasın diye özneyi daha belirgin hale getirmek için virgül koyuyoruz özneden sonra. Bu da bu şekildeydi. Devam edelim. Demişiz ki ara sözlerin başına ve sonuna konur. Şimdi ara sözlerin öncelikle kullanım alanını hatırlamamız lazım. Arkadaşlar ara sözler bir cümlenin içerisinde ek bir açıklama yapmak istediğimiz zaman ya da herhangi bir ögeyi açıklamak istediğimiz zaman kullanılır. Diyelim ki nesneyi açıklamak istiyoruz ya da dolaylı tümleci biraz daha detaylı açıklamak istiyoruz.
Bu tip durumlarda biz ara sözleri kullanırız. Mesela örnek, düğünde mavi elbiseyi Bodrum'dan aldığım, giydim. Bakın şimdi neyi giymiş? Mavi elbiseyi. Bu bizim cümlemizin nesnesi. Şimdi bu nesneyi açıklamış. Yani diyor o mavi elbiseyi yani Bodrum'dan aldığım. Bakın ara sözlerin başına ve sonuna virgül konur. Bunu unutmayın. Bu cümlede sorularda gelir, gelebilir. Der ki ara söz, ara cümle aşağıdakilerin hangisinde bir nesnenin açıklayıcısıdır? Bakın benim yazmış olduğum bu cümle gayet uygun. Nesnenin açıklayıcısı durumunda bir ara söz var burada. Ve başına da sonuna da virgül koyduk. İkinci cümleye bakalım. Karadeniz'e virgülü koyduk çünkü bununla ilgili şimdi bu öge ile ilgili bir açıklama yapacağız. Ara söz koyacağız. Karadeniz'e yani babamın memleketine bu yaz gideceğiz. Şimdi nereye gideceğiz? Karadeniz'e. Cümlemizin neyi oldu? Dolaylı tümleci. Dolaylı tümleci açıklayan bir ara söz var burada. Yani babamın memleketine bakın. O zaman bu ögenin açıklayıcısı olan bu ara sözün başına da sonuna da bir virgül koydum. Şey gibi düşünün, kapıyı kilitliyoruz. Başına da sonuna da virgülleri koyup o ara sözü kilitliyoruz aslında cümlede. Öyle düşünün. Bir sonraki maddemiz anlama güç kazandırmak için kullanılır. Arkadaşlar daha çok şiirlerde görebiliriz bunu. Şiirlerde anlama güç kazandırmak için bazı kelimeler tekrar eder. Anlamı pekiştirmek için ve daha duygulu, daha etkileyici bir üslup yaratmak için sanatçılar bunu yapabilir. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın aynı ifade tekrar etmiş. O halde tabii ki biz virgül koymalıyız. Zaten tekrar eden durumlarda biz her zaman virgülü kullanırdık. Bir sonraki madde, şimdi bizim bildiğimiz şey nedir? Biz alıntı cümleleri her zaman tırnak içinde yazarız. İşte Ahmet şunu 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 dediği sözü tırnak içine alırız. Dedi deriz. Ha, böyle yapmak istemediğimiz durumlarda tabii ki virgülü de kullanabiliriz. Bakalım örneklere. Konuşmacı bize önemli bilgiler verdi dedi. Şimdi biz isteseydik bunu tırnak içine alıp da yazabilirdik ama bu şekilde de yapabiliriz. Sözü önce yazarız. Ne demiş? Konuşmacı bize önemli bilgiler verdi. Bu alıntı sözden sonra, bu alıntı cümleden sonra mutlaka virgül, sonra dedi dememiz gerekiyor. Ağaçlarla dolu bir bahçe bana huzur verir dedi. Verir, virgül, dedi. Şu yanlışı sakın yapmayın. Gördüğüm zamanlar oldu arkadaşlar. Dediği büyük başlatan arkadaşlarımız oluyor. Sakın böyle bir şey yapmıyoruz. Virgülden sonra büyük başlanmaz. Geçiyoruz.
Evet, şimdi şöyle bir maddemiz daha var. Onay anlamı veren, red anlamı veren bazı ifadeler var. Mesela hayır, yok. Bunlar red anlamı veren ifadelerdir. Onay anlamı verenler evet, peki, pekala, tamam, baş üstüne, öyle, olur. Bunun dışında elbette, haydi gibi ifadeler. Bunlardan sonra mutlaka virgül koyalım arkadaşlar. Bu kelimelerden sonra virgül koymayı unutmayalım. O zaman bu maddenin de örneklerine bir bakalım. Peki biz de gidelim. Bakın onaylıyor. Peki biz de gidelim. Elbette virgül neden olmasın? Hayır. Sessizce beklemelisin. Bakın red var burada. Zaten okurken de bu ifadelerden sonra bir duruyoruz. Bir virgüle ihtiyacımız oluyor. O yüzden virgülleri koymayı unutmayalım. Bir sonraki maddemiz anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir madde arkadaşlar. Çünkü bazen cümleler iki anlama gelebilir. Bu iki anlamlılığı kırmak için artık hangi anlamı kastedeceksek virgülü ya koyacağız ya da koymayacağız. Ama bir şey yapmamız lazım çünkü cümleler iki anlama da gelebilir. Mesela yaralı koluna dokunup bağırdı. Burada virgül koyduysam bu cümle hangi anlamı veriyordur? Yaralı koluna dokunup bağırdı. Yaralı bir insandan bahsediyoruzdur değil mi? Yaralı insan, yaralı koluna dokunmuş ve bağırmış. Ama virgülü koymasaydım bu sefer nasıl bir anlam olacaktı? Başkası yaralı olan koluna dokunup bağırdı gibi bir anlam ortaya çıkacaktı. Nasıl kol, yaralı kol bir tamlama olmuş olacaktı eğer virgül koymasaydım. Yine minik virgül yastıklara başını koydu. Virgül koyduysam minikten sonra nasıl bir anlam ortaya çıkar? Yani çocuk minik yastıklara başını koymuş. Ama virgül koymasaydım o zaman yastıklar minik gibi bir anlam çıkacaktı. Nasıl yastıklar? Minik yastıklar bir başkası bu minik yastıklara başını koydu gibi olacaktı. Yaşlı hemşireye bir şey sordu. Bakın yine demek ki birisi virgül koyduğuma göre yaşlı olan birisi hemşireye bir şey sormuş gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Yine unutmayın virgül koymasaydım o zaman yaşlı hemşire olacaktı. Evet, şu anda nokta ve virgülle ilgili önemli maddeleri sizinle konuşmuş olduk. Sonraki videoda da iki noktayla noktalı virgülü anlatacağım size. Çünkü ikisi öyle bir karışıyor ki bu karışıklığa artık son vereceğiz. Sonraki videoda noktalı virgülle iki noktayı size anlatacağım. O halde videoyu artık bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olup dersleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.